Gösteriden bir parça söylesene ya. Korodan.
Hayır.
Ufak bir
Tek başıma koro parçası mı söyleyeyim şu an?
Kendi rolünü yap.
Sen Cesur Hoca gibi yap. Onlar da katılsınlar.
Aynen.
Burada o ışığı gördün.
Deneyelim.
Soprano, alto, tenor, bas.
Hadi.
Lavuklar. Lal, lal, lal yapacaksın, tamam mı?
Lal, lal, lal.
Lal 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 lal.
Lal lal lal.
O olur, tamam, sen onu yap.
Lal.
Sen de ne yapacaksın biliyor musun? La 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 yapabilir misin?
La la la.
Aynı anda mı? Aynı anda mı yapacağız?
Ama şey olmaz. Eslere girmen lazım. Sen lal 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 yapacaksın. Sen de la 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 ama boşluk olacak başta.
Benden sonra mı söyleyecek?
Sen de diyeceksin ki Leyli
Aynı anda mı söyleyecek?
Başta boşluk olacak, nasıl bir muhabbet?
leyli köylü kızı. Hazır mısın?
Leyli leyli, tamam.
Anladın mı? Söyle bakayım.
Leyli
Leyli leyli.
Direkt ilk kelimeden sesi çatlar mıyız?
Ben bir şey sormak istiyorum da.
Çok kötü söyledi ya.
Lal
<laughs> İğrenç söyledi.
Leyli leyli
lal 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 lal.
Leyli Leyli köylü kızı nerede ya?
Leyli aa.
Aa, ne, bana ne kızıyorsun oğlum?
Ben ne yapacağım?
Leyli leyli köylü.
Ya bence bunu yapamayacağız ya. Bence bunun altından
Hayır, bir söyle.
Lal,
Şarkıyı lavuklara uyarla.
Leyli Leyli lavuk kızı mı diyeyim yani?
Bak sen şey yap. Şimdi sen gir. El kol yap.
La la lavuk.
Oğlum bak, problem şimdi sen gir değil. Problem söyleyemiyorsunuz.
Sen bir yap, biz bir gireriz.
Son 2, 3, 4.
La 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 la
Lal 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 la lal la la lal lal.
Korkma. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne alakası var lan?
Ortaokulda o müzik hocası çıkıyor.
Bir de bir de onun yerine bedenci çıkıyordu ya bazen.
Oğlum da bak bunu da insanlar- O bedenci niye bedenci? Şey yani başka adam yok vasıfsız. <laughs> Bak şey diyebilirim ama bizim arkadaş bayağı tartışmıştık. Tam bir denyoydu. Pardon, tam bir lavuktu. Bu öğretmenler bunu yapıyor ya, müzik öğretmenleri. Bu gerekli mi ya? Ne alakası? Biz sanki söyleyemeyiz. Arkadan müziği veriyorlar falan. Abicim o değil. O, önemli olan hangi kamera lan buna bakıyor?
İstediğine konuş ya. Buraya konuşabilirsin.
Sevgili
Önemli olan üslup. <laughs> Önemli olan o şey şimdi hani sen bir koro gibi hani muamele ediliyor sana. Sen orada hani yanlışlıkla bulunsan bile.
Peki mesela o İstiklal Marşı sırasında öğretmenin yaptığı bu hareketlerin anlamlarını.
Şimdi
Hiçbiri bilmiyor, öğretmen de bilmiyor onu.
Birine yükseliyorsun, birine alçalıyor.
hiç öyle bir şey yok. Çok basit bir bilgi yani. Bunu bilmiyorsa zaten müzik okumaz. Şimdi İstiklal Marşı dört dörtlük diye biliyorum.
Korkma diye çıkıyorsun işte.
Yanlış.
Aynen, dört dörtlük müthiş.
Korkma sönmez bu şafak.
Bu dört dörtlükten kastın ne?
Dört dörtlük ritim. Şimdi
4 4 2.
Hayır, çok iyi anlamda dört dörtlük müthiş.
Çok güzel ya.
Bu arada parmak uçlarım dondu.
Mükemmel. Bu arada İstiklal Marşı'nın makamı çok güzel hakikaten.
Gerçekten çıkalım artık.
Abi İstiklal Marşımız yani dört dörtlük olacak tabii.
Hakikaten öyle.
Aksini iddia eden var mı?
Yok.
Evet.
Tamam. <laughs>
Şimdi dört dörtlük derken bu ritim. Üç dörtlük vals ritmidir. Tat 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 şeklinde hani böyle vals oynanacak. Dört dörtlük de klasik her yerde var yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Blues.
Bu sıkar.
Dinlemezsen dinleme o zaman.
Ha ya.
Seyircinin de dinlemeyeceğini zannediyorum.
Oğlum belki koyacağız
Abi
Ya oğlum atılır o sıkarsa nedir
koymayacağız yani.
sen konuş kardeşim, konuş.
yani?
Batu'yu boş ver.
Dört dörtlük ritim. Bunu hoca dört dörtlük ritim veriyor işte. 1, 2, 3, 4. Bunu veriyor hoca sana. Hani ritmi yavaşlattığı zaman da hocaya uyarsın. Uymazsan zaten çok ayıp.
Hocam <laughs>
<laughs> Bir şey.
Sans.
İstiklal Marşı'nın düzgün okunması diye bir durum var.
Ya onu tamam.
Onu öğretiyorlar mesela. Şey yaparlar ya işte, korkma sönmez işte şafak deyip keserler, lardayı sonra söylerler ya. Yanlış aslında.
Bize hiç öyle bir şey olmadı biliyor musun ya?
Larda yüzen al sancak,
Bize direkt okunuyordu.
İşte ya şey mesela biz hoca öğretmişti bize işte şafak
sönmeden yurdumun
Adam orada yanda okuyor.
larda dersin aslında.
üstünde tüten en son ocak o be.
Orada uzatırsın.
Mimileti.
Milletimin.
Çünkü ortaya bakın ışık yok.
Peki o el hareketlerinin anlamı ne?
O işte müziğin ritmi. Mesela parça dört dörtlükse dört dörtlük ritim tutulur.
Ha.
Yani bu ölçü başı, o ölçü başı dört dörtlük ritim var.
Ha. Ha.
Etkin.
4 tempoda bir mi yapıyor yani onu?
Yok. Dört tempoda dört tempoyu tutturuyor. Yani o bir ölçü birimidir. Bunu müzik bir efendim canım.
Etkin. Müzik derslerinde bir de şöyle bir şey vardı. Müzikle uğraştığın için soruyor, biliyorsundur diye soruyorum. Önce bir flüt meselesi, sonra melodikaya geçildi.
Evet. Melodikaya geçim büyük ihtimalle
Herkes flütten başlayıp melodikaya geçiyor.
ülkenin ekonomisi yükseldiği için o dönemler olabilir. Belki de bilmiyorum yani.
Bazı zenginlerde de şey vardı.
Flüt.
Şimdi mesela bir normal melodika bir de üflenen var ya, bazıları kılıfta <laughs> gidiyor açıyor.
He.
O şey.
Üflen.
Ya Yamaha flüt falan
O kılıflı melodikası olan kişi
Aynen
vardı ya.
bendim.
yoktu kanka, benim
<laughs>
O Yamaha flütler bu arada pahalı değil.
yoktu ya.
20 lira mı 25 lira mı şu an? Şu an bile yani öyle bir
Melodikalar.
Şu an.
şey. Şey abi, çok çok seri üretim bir şey yani.
Kanka bizim zamanımızda 3,5. Bu arada 3,5 diye hatırlıyorum.
Gerçekten öyle.
Bizim zamanımızda
Bu
Abi bizim zamanımızda çok pahalıydı diye hatırlıyorum ya.
3,5'tu yani. Kanka 3,5'tu.
Yok ya.
Yamaha flütü olan iyiydi yani.
Erzurum'da Yamaha dükkanı olmadığı için olabilir belki de bu. Bilmiyorum ya. İzmir'de vardı.
Lavuklar.